Dışarı çıkma kısıtlaması varmış. Bakar mısınız? Şu an en azından pazar günü dışarı çıkma yasağı varmış ama bize geçerli değil. Avrupa'dan gelenler gezebiliyor zannedersem. O yüzden geziyoruz bomboş sokaklarda. Ha? Nasıl? Sokaklarda gezmek güzelmiş. Kısıtlama var arkadaşlar. Evde kalın. İstanbul'da trafik yok. Bakar mısınız E5'e? Şöyle pazar günü sokağa çıkma yasağı var. Biz sokaktayız. Bu şekilde İstanbul trafiği herhalde <laughs> normalde göremeyeceğiz. Bekleme yok. Sürekli gidiyoruz. İstanbul'un en güzel hali yasakların olduğu hal. <laughs> Evet, insanlar evde. Gördüğünüz gibi E5 akıcı. Pazar günü sokağa çıkma yasağı var. Torium'un oradayız. Beylikdüzü'nden çıktık yola. Bomboş yol. İstanbul bizim. Gidebiliriz. Trafik yok.